Cumhuriyet Halk Partisi sonuç itibariyle Türkiye'nin en eski, en köklü partisi. Yani ama gelinen durum itibariyle ki zaten benim istifa ettiğim tarih olan 2021'de istifa dilekçemde ortaya koyduğum hususlar bugün tartışılan hususlar zaten. Yani bunları gördük, bunlara şahit olduk, bunların gereğinin yapılmasını gücümüz yettiğince istedik ama bu gerçekleşmedi. Biliyorsunuz ondan sonra da ben Memleket Partisi'nin kurucusu oldum Sayın Muharrem İnce ile. Tabii orada da Disiplin Kurulu Başkanıydık ama o dönem Sayın İmamoğlu'nu eleştirmem nedeniyle Disiplin Kurulu'na sevk edilerek partiden <laughs> ihraç edilmiştim. Yani süreç itibariyle doğruları söylememiz hasebiyle 9 köyden kovulma hadisesini bizzat yaşayan birisi olarak bunları hep ifade ettim. Tabii olayın esası nedir? Cumhuriyet Halk Partisi önemli bir figürdür. Marka değeri vardır. Zaten bu marka değerini kaybetmemek uğruna mücadeleler devam eder. Bugün işte biraz evvel Sayın Cumhurbaşkanı konuştu. Yaptıklarını, icraatlarını ifade etmeye çalıştı. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nı AK Parti'den çıkardığınız zaman AK Parti diye bir parti olmaz. Bir ANAP'tan, bir Doğru Yol Partisi'nden hiçbir farkı kalmaz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partide liderden ziyade işte o kurumsallık, altı ok, Atatürk'ün partisinin olmasını, oraya siz olun, ben olayım, sevgili Sinan olsun, hiçbir şey değişmez. Oyu alırsınız. Türkiye'nin en güçlü, en zengin belediyelerini alırsınız. 150-200 milletvekilliğini alırsınız. Konforlu bir siyaset alanı üretirsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin farkı bu. Onun için mücadele çok sert, kıran kırana geçer. İşte başka vaziyetlerde ortaya girer. Tabii bunun içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nde öyle veya böyle seçimlerin olduğu, yani 60 kişilik parti meclisinde 1000 kişinin aday olduğu bir yarışma usulünün olduğu da bilinen bir gerçektir. Bu mücadele bu anlamda işte Türk demokrasisi ne kadar cevaz veriyorsa, ne kadar rayındaysa onların yansımalarını görüyoruz. Ben hep şunu söyledim Mustafa abi. 2015'te, 2018'de Sayın Muharrem İnce'nin aday olduğu kurultaylarda yaşanan neyse bunun bir yansıması 2023'te yaşandı. Bir gün Muharrem İnce bunları çıksa da konuşsa, yani 2018'de Muharrem İnce'nin %30.6 oy aldığı Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrası AK Parti'nin sözcüsü Mahir Bey o zaman çıktı, dedi ki artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğal lideri Muharrem İnce'dir dedi. Ve Muharrem İnce o dönemde biliyorsunuz Kemal Bey'le bir araya geldi. Artık siz onursal genel başkan olun, partiyi ben yöneteyim dendi.
Evet.
Buna itibar edilmedi. Muharrem Bey de Kemal Bey'e işte sizin karşınıza ben aday olarak çıkmam hiçbir zaman demesi üzerine kendisi direkt aday olmadı ama delege onun adına imzalar topladı ki yeterli imzalar da toplanmıştı bu süreçte. Çünkü ben o dönem partinin avukatıyım, biliyorum. Yaşar Tüzün bunu biliyor. Gaye Usluer bunu biliyor. Tanju Özcan bunu biliyor. Bugün işte o kurultay delegelerinden olan Veys Uyanık bunları biliyor. Bunların hepsi toplanmıştı. Ama işte o zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nu tasfiye etmek istemeyenler, bugün işte Tekin Bingöl'den, Bülent Tezcan'dan, Muharrem Erkek'ten, Veli Ağababası'na kadar tüm sıralı isimler, Kemal Bey MYK'sını oluşturan isimler o zaman o imzaları geri çektirdi.